Hesaplamıyorum. Önce Z, Y'yi hesaplıyorum. Eğer bu işimi görüyorsa Z, X, Z'nin iki defa kısmi X'e veya Y'ye göre kısmi türevine girmiyorum. Şu ifadeyi çok uzatmayayım. Örneklere geçelim. Ondan önce şu del z bölü del x neyle gösteriliyor? P ile. Del z bölü del y neyle gösteriliyor? Q ile. Del kare z bölü d, yani z'nin x'e göre iki defa kısmi türevi. Ne eşitmiş? R'ye. S dediğimiz ifade del, del kare z bölü, bu tersten okuyorum, del y bölü del x. Yani z'nin önce y'ye göre sonra x'e göre kısmi türevine de s diyoruz. Bunun mantığını bilmiyorum tam olarak. Hani mantığı neden P, Q, R, S gibi ifadelerle gösteriyor. Onu tam bence herhalde göze daha güzel gözüksün diye tahmin ediyorum. Yani birçok birçok kitapta bu gösterimler var. Açıkçası bunun mantığını bilmiyorum yani. Neden bu P, Q, R, S ifadeler kullanılıyor. Örneklerimize geçelim. Z eşittir x artı a, y eksi b. Öncelikle en düşük en düşük basamaktan dediği için hem x'e hem y'ye göre, z'nin hem x'e göre hem y'ye göre kısmi türevini alalım. Del z bölü del x eşittir x artı a çarpı y eksi b. Birin çarpımın türevi sanki şeklinde düşünüyorum. X artı a. Burada a, b sabit sayılar. Bunu unutmayalım. Buradaki a, b'ler sabit sayılar. X artı a. X'e bu toplamın çarpımın türevi şeklinde düşünüyorum. X'in türevi nedir? bir. Yandaki ifade ne? Y eksi b. Del z bölü del x ne eşitti? P'ye ise P eşittir y eksi b. Bu ifade bir dursun. Hatta şu b sabit olduğu için b'yi düzenleyeyim. P A eksi y eşittir eksi b. Bu şekilde kalsın. Şimdi en en küçük basamaktan kısmi türevli denklem. X'e göre aldım. Daha sonra bir de y'ye göre alalım. Z de bağımsız değişken. Y de bağımsız değişken olduğu için del y bölü del z bölü del y. X artı a. X artı a'da herhangi burada y şeye bağlı bir değişken var mı? Hayır. sıfır çarpı y eksi b çarpımın türevini uyguluyorum. Artı Birinci, yan affedersiniz, eksi artı a çarpı y eksi b. Y'nin türevi, y'ye göre türevi bir. Bu ifadem del y neye eşitti? Q'ya. Q eşittir x artı a. Buradan a ise buradan Q eksi x eşittir a'ya. Bu ifadeleri götürüp orijinal denklemde yerine yazalım. Z eşittir x a yerine Q eksi x çarpı y eksi b. Eksi b yerine de p eksi y yazalım. Şurada bulduğumuz ifadeyi yazalım. İfadeyi şimdi düzenleyelim. X'ler gitmiş çarpı Q, y'ler gitti P. İse daha güzel gözüksün. Z eşittir P çarpı Q şeklinde bulunur. Gelelim diğer örneğimize. X ve Y bağımsız değişken, Z bağımlı değişken. En küçük basamaktan istediği için del Z bölü del X. Daha sonra da del Z bölü del Y'yi hesaplayalım. X, X'in türevi bir, Y'ye göre türev sıfır. Artı. Gelelim önce içinin türevi. İçinin X'e göre türevi ne? X'in türevi bir. Y. F türev X çarpı Y. Bu ifade del Z bölü del, del Z bölü del X neye eşitti? P'ye. P eşittir bir artı Y çarpı F türev X çarpı Y. Affedersiniz, Q değil. Diğer ifadeyi yazalım. Şunu hemen yanına yapayım. Del Z bölü del Y'ye göre kısmi türevini alalım. X'e göre x'in türevi sıfır, Y'nin türevi bir artı içinin türevi kim? X çarpı Y. Bu ifade neydi? Q'ya eşittir. Q eşittir bir artı X çarpı F türev X çarpı Y. Şimdi bu her iki ifadeyi kullanarak örneğin ben burada ne yapabilirim? Bu ifade her tarafı X ile çarpalım. Neden X ile çarpalım? Şu iki ifadeyi yan yana getirelim. Şimdi X çarpı P eşittir X artı X çarpı Y F türev X çarpı Y. Bu ifade de eşitliğin her tarafını eksi Y ile çarpalım.
Eksi y çarpı p eşittir eksi y eksi x çarpı y f türev x çarpı y. Her iki tarafı, her iki ifadeyi taraf tarafa toplarsam x çarpı p eksi y çarpı q eşittir. Şu ifadeler gitti. X eksi y. Herhangi burada bir düzenleme yapabiliyorum. X çarpı p eksi x eşittir. Şu ifadeyi karşıya atalım. Y çarpı q eksi y. Buradan x p eksi bir eşittir. Y parantezine alsam q eksi bir. Bu şekilde kalabilir. Hepsi eşitliğin diğer tarafına atılarak şöyle x çarpı p eksi bir artı bir eksi q çarpı y eşittir sıfırda yazılabilir.